Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Asayiş Şube Müdürlüğü Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği görevlileri tarafından internet sitelerine araç ilanı verip kapora bedeli almak suretiyle yapılan dolandırıcılık olayları ile ilgili çalışma yapıldı. Antalya genelinde ve değişik il ve ilçelerde internet üzerinden değişik internet sitelerine değişik marka ve modellerde satılık araç ilaçları verildiği, özellikle yabancı şahıslar adına açılmış olan G S M hatlarının ilanlarda irtibat telefonu olarak verildiği ve müştekiler tarafından yatırılan kapora bedellerinin değişik A T M'lerden çekildiği tespit edildi. Şahısların kimliğini gizlemek ve yakalanmamak için farklı isimleri kullandıkları ve kendi aralarında görev bölümü yaptıkları belirlendi. Ayrıca şüphelilerin elde ettikleri kazançları kendi aralarında yüzdelik dilimlerle paylaştıkları ve bu işi meslek haline getirdikleri anlaşıldı. Antalya ve diğer illerde on üç ayrı müştekiyi toplamda yaklaşık yüz altmış bin dokuz yüz T L dolandıran şüphelilerin yakalanabilmesi için Antalya ve Ankara'da Asayiş Şube Müdürlüğü görevlilerince yapılan eş zamanlı operasyonda şüpheliler K K E ve M A Antalya'da, A Ç sahte kimliğini kullanan şüpheli T K Ankara Gölbaşı'nda yakalandı. Şüphelilerin ikametlerinde, iş yerlerinde ve üzerlerinde yapılan aramalarda bin beş yüz yetmiş dolar, sekiz bin iki yüz elli T L, bilgisayarlar, cep telefonları, çok sayıda yabancı uyruklu şahıslar adına açılmış sim kartlar, bankamatik kartları, banka hesap hareketlerinin bulunduğu dekontlar, sahte kimlikle ilanların verdikleri araçların bilgilerinin olduğu belgeler ve not kağıtları elde edildi. Şüpheliler hakkında yapılan incelemede T K'nin otuz dört ayrı suç kaydının olduğu, on sekiz ayrı dolandırıcılık suçundan arandığı, toplamda on altı yıl üç ay sekiz gün kesinleşmiş hapis cezası, on iki bin üç yüz altmış T L adli para cezasının olduğu ortaya çıktı. Diğer şüpheliler K K E, M A ve Y A'nın da aynı yöntemle işlenen dolandırıcılık olaylarından çok sayıda suç kayıtlarının olduğu tespit edildi. Şüpheliler Antalya Cumhuriyet Başsavcılığınca haklarında yapılan adli işlemlerin ardından sevk edildikleri sulh ceza hakimliği tarafından tutuklandı.